Şimdi hocam burada yazıyor ki, diyor ki, bilmiyorum bu haberi gördün mü sen? Fatih Hoca Mozart'a benziyor diyorlar tip olarak. Ne diyorsun? Ne Mozart'ı ya? Hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım. Bakalım. Yine gidiyor. Kırılıyor.
Vallahi Erman sayende tümörü aramaya başladım bugünlerde. Şimdi fizik olarak benzeyebiliriz. Ama genelde ben e, Candan Erçetin'i tercih eden bir kişiyim. Yani benim oyun anlayışımda da Candan'ın yeri ayrı. Zaten çıplak ayakla geziyor dikkat ediyorsan. Mozart daha kişisel bir insan. Yani piyanosu miyanosu pahalıya patlıyor. Ama bir Candan koy, ortaya bir Teoman koy. Ne bileyim ileriye bir şey koy. Mesela Şebnem Feraze, Şebnem Ferah koy. Yani bir de şimdi mesela Tarık var. Yani hakikaten kısa mesafede çok etkili ama uzunda bakacağız ne çıkaracak. Yani o da biraz allegrato moderato girişten restoranda pizzeria, sola dönüyorsun Venedik. Ne dedim ben ya?